Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Deniz'le birlikte çok hoş vakit geçirebileceğiniz bir etkinlik ayarladık. Etkinliğimizin adı neydi?
Kirli eller.
Kirli eller. İlk önce bir taba, tabağa su koyduk. Bir tane elimiz var, karabiberimiz ve sıvı sabunumuz var. Evet Deniz, başla bakalım. Evet, şimdi mikroplarımızı yayalım. Tamam. Şimdi elimizi yıkadığımızda mikropların nasıl kaçtığını göreceğiz hep birlikte. Suya koy. Suya. Bu tarafa da yap. Suya. Ellerimizi yıkadığımızda ellerimiz tertemiz olur ve mikroplar aynı şimdi gördüğünüz gibi kaçacak yer arar. Memnun kaldın mı? Lütfen siz de bu deneyi evde deneyin ve YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.